Hani e, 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 günaydın mı desem, tünaydın mı desem, neyse. Tünaydın. <laughs> Hani yüz gösterme real face var ya. E, onu ben yapacağım da iki arkadaşım yok. <laughs> Real'de, real'da. Bak şu yani, anlamadınız siz. Merhaba. İşte ben bunu yapmak istiyorum. Bir de hani şu var ya, onu yapmak istiyorum. Ama üşengeç oluyorum. Ve bak, bir ortadaki ben olacağım. İki tane de arkadaşım olacak Real'da. Ama yok. <laughs> Çok kötü durum ki. Real'da var, Real'da var da. Ee, nasıl desem şimdi, ne olur ne ne olursa izin vermez falan. O yüzden yani. Sanaldan olur yani <laughs> hakikaten. Aga be. Hadi görüşürüz. Kesinlikle bu video bittikten sonra şunu yapacağım. <laughs> Kesinlikle. Hadi görüşürüz.